Telefonlara etiket zorunluluğu geliyor. Avrupa Birliği akıllı telefonlar için yeni bir etiket zorunluluğu getiriyor. 20 Haziran 2025'ten itibaren Avrupa'da satılacak tüm yeni telefon ve tablet modellerinin kutularında enerji verimliliği, pil performansı, yazılım desteği ve tamir edilebilirlik gibi bilgileri içeren özel bir etiketin yer alması zorunlu hale gelecek. Akıllı cihazlara yönelik geliştirilen bu etiketleme sistemiyle kullanıcıların ürün tercihinde daha bilinçli karar verebilmesi hedefleniyor. Avrupa Komisyonu tarafından açıklanan kriterlere göre üreticilerin cihazları darbelere, toza ve suya karşı dayanıklı şekilde üretmesi gerekiyor. Ayrıca cihazlarda kullanılan bataryaların en az 800 tam şarj deşarj döngüsünden sonra dahi kapasitesinin en az %80'ini koruyabilmesi şart koşulacak. Etiket sisteminin önemli maddelerinden biri de tamir edilebilirlik olacak. Üreticilerin bir cihaz satıştan kalktıktan sonra 7 yıl boyunca yedek parça sağlaması ve bu parçaları en geç 5 ila 10 iş günü içinde temin edebilmesi gerekiyor. Buna ek olarak satış sonrası yazılım güncellemesi desteği de zorunlu tutulacak. Cihazların piyasadan kalktıktan sonra en az 5 yıl daha güncelleme alması şartı üreticilerin uzun vadeli destek sunmasını gerektiriyor. Uygulama 2025 öncesinde satışa çıkan ürünleri kapsam dışında bırakıyor. Bu yeni etiket sisteminin yalnızca Avrupa pazarıyla sınırlı kalmayıp dünya genelinde de standart hale gelmesi bekleniyor. Cep telefonlarına getirilecek olan bu etiket sistemi tüketicilerin haklarının daha iyi korunmasını sağlar mı? Yorumlarınızı bekliyorum.